Tarih boyunca vatana ihanete müsaade etmeyen Erzincan topraklarına adım atmaları ve sonrasında gelişen süreci sizlerle paylaşmak ve tepkimizi göstermek adına burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. Barış süreci adını verdikleri bölünme sürecini PKK'nın zulmü ve saldırılarına maruz kalmış aziz Türk milletine iyi bir süreçmiş gibi anlatmak, kendileri gibi hain gafilleri yanlarına çekmek adına cennet vatanımızın topraklarına gelen Akil adlı maaşlı hainler dün itibariyle Erzincan'da bölünme sürecinin propagandasını yapmaya gelmişlerdir. Dün 3 Mayıs Dünya Türkçülük Bayramı'nda vatanperver Erzincan topraklarında bölücü başı APO'ya ait bölünme sürecini anlatmaya gelen akiller için kasıtlı olarak ilimizde başka yerel kanallar olmasına rağmen İl Ocak binamızın bulunduğu aynı binada bulunan ERT TV'de program düzenlenmiştir. Bu esnada Erzincan Ülkü Ocaklarına mensup üniversiteli ve Erzincanlı kardeşlerimiz her cuma olduğu gibi cuma sohbetlerini gerçekleştirirken anlam veremediğimiz bir şekilde Erzincan Emniyet Müdürlüğü'ne mensup polis memurları İl Ocak binamızın boşaltılıp kapatılması yönündeki cebri taleplerini bizlere ilettiler. Ülküdaşlarımız emniyet görevlilerinin taleplerini haklı olarak reddedince çevik kuvvet ekipleri APO bayrakları taşıyan vatan hainlerine yapmadıkları bir muameleyle gönüldaşlarımıza yoğun bir biber gazı ve cop saldırısı ile yanıt verdiler. Halbuki kanunen kapalı alanlarda biber gazı yasak olmasına rağmen ve 1 Mayıs'ta Erzincan'da Abdullah Öcalan'ın askerleriyiz diye hayasızca haykıranlara kılını bile kıpırdatamayan emniyet mensuplarının vatanperver insanlara bu muameleyi yapmasını anlamak mümkün değildir. Şimdi buradan emniyet mensuplarına soruyorum. 1 Mayıs'ta bölücü terör örgütü elebaşının lehine slogan atarken, 8 Mart'ta bölücüler meydanlara çığırırken ülkü ocaklarının kapanmasını istemek kimin haddine? Hiçbir zaman unutulmasın ki ülkücü hareketin şanlı geçmişinde hiçbir zaman devletin güvenlik güçlerine olumsuz bir müdahale olmamıştır. Buna rağmen Akil adlı vatan hainlerinin her birine 6 yakın koruma tahsis eden ve tüm birimlerini seferber eden Erzincan Emniyet Müdürlüğü bu vatanperver insanlara insanlık dışı bir muamele yapmıştır. Bu sebeple ülkü ocakları olarak kanunlar çerçevesinde haklarını sonuna kadar arayacak, sorumlu olan herkes için gerekli işlemlerin başlatılmasını sağlayacağız. Aziz Türk milliyetçileri, kıymetli Erzincanlılar. Erzincan Emniyet Müdürlüğü'ne soruyoruz. 30 seneyi aşkın silahlı saldırılarına göre ara vermeksizin kundaktaki bebeğe dahi kurşun sıkmaktan utanmayan, davullarla zurnalarla gönderilen al bayrağı sarılmış şekilde evlerine geri dönen şehitlerimizin tek sorumlusu olan PKK terör örgütünün propagandasını yapmaktan utanmayan akil adamların korumalıklarını yaparken şehit analarının yüzleri, şehitlerimizin toprağa düşerken Allah haykırışları hiç mi hatırınıza gelmiyor?
Dün düzenlenen organizasyonda sözde akillerin dile getirmiş olduğu Abdullah Öcalan barış sürecinin mimarıdır cümlesi Türk olmaktan onur duyan aziz Türk milletine ve Erzincan halkına ne kadar uygundur? Görevi asayişi sağlamak ve kanunları uygulamak olan emniyet personelinin dün gece bu memleketin evlatlarına uyguladıkları orantısız güç kanunlarımızın hangi maddesinde yer almaktadır? Görevi insanların can güvenliğini sağlamak olan polis memurlarının binlerce şehidimizin sorumlusu olan PKK'nın sözcülerini korumaları ne kadar yasaldır? Biz Erzincan Ülkü Ocakları İl Başkanlığı olarak yapılan bu uygulamanın ne kadar yasal olduğunu, ne kadar adil olduğunu, orantısız gücün hangi kanunun maddesinde yer aldığını adli mercilere bildirerek arayacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmaz. Bu memleketin öz evlatlarına uygulanan orantısız gücün tek sebebi adı akil olan vatan hainlerinin görüşlerine katılmamamızdır. Biz Türk milliyetçileri olarak yolumuzdan sapmayacağız, ideallerimizden vazgeçmeyeceğiz ve cennet vatanımızı hiçbir zaman bu vatan hainlerinin eline bırakmayacağız. Kamera kayıtlarımızda bize uygulanan orantısız gücün boyutları ve hatta bu saldırının delillerinden birisi de polis memurlarının hırsla fırlattığı jop kamera kayıtlarımızda yer almaktadır. Adli makamlarla elimizdeki bütün delillerle paylaşacağız. Başta Sayın Valimiz bu konuda duyarlı olmaya ve adaleti sağlayan hakim ve savcılarımızı da bu konuyla ilgili göreve davet ediyoruz. Aylardır ihanetin boyutlarını medya organlarından izliyoruz. Dünden itibaren PKK'nın işbirlikçisi iktidar sayesinde güzel Erzincan'ımızda ihanet cümleleri duyduk. Eminiz ki Erzincan halkı da bu çapulculara tepkisiz kalmayacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın ki ülkücüler bu vatanın ilelebet bekçileridir ve her zaman bu bölünmenin sürecinde olmayacaktır. Bölünme sürecini destekleyen hiç kimseyi de rahat bırakmayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene, Allah yar ve yardımcımız olsun.
Mensupları, çok kıymetli Erzincanlı hemşerilerimiz, canımızdan aziz bildiğimiz yüce Türk milleti. Biraz önce Ülkü Ocakları Başkanımızın konuyla ilgili söylemleri ve duyuruları Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizleri direkt bağlayan, alakadar eden hadiselerdir. Biz devletimizin kolluk kuvvetlerinin Milletin, vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamakla yükümlü, sorumlu kolluk kuvvetlerimizin bu konularda bir daha tekrarlanmasını temenni ederek, bir daha olmasını hiç arz etmeden daha duyarlı, daha samimi ve daha adil olmalarını öneriyoruz. Aksi takdirde çok önem verdiğimiz asayiş birimleri, canımızı ve namusumuzu emanet ettiğimiz asayiş birimleri, herkes elini vicdanına koysun. Bu millet sahipsiz değildir. Gerekirse bu milletin geleceği için, bu ülkenin geleceği için tankları ayağımızın altına alır, jetlerinin tepesine çıkarız. Bu duygu ve düşüncelerle Allah sağduyu sahibi Türk milletinin ve bizlerin korktuklarından emin etsin. Rabbim milletimizi bölünmeden, parçalanmadan, dağılmadan, yıkılmadan muhafaza etsin. Bu konuda herhangi bir grup, herhangi bir siyasi oluşum milleti kandırarak, Müslümanları aldatarak, insanımızın aklını çelerek yanlış işler yapıyorsa Allah onları da kahretsin. Amin. Bu konuda duacıyız. Beklentimiz yüksektir. Bizim henüz daha asayiş kuvvetlerimize, kolluk kuvvetlerimize güvenimiz tam anlamıyla sarsılmış değildir. Temenni ediyoruz, dua ediyoruz ki bu olaylar farklı boyuta gelmeden inşallah şu süreç dedikleri lanet şey, şu süreç dedikleri ne olduğu belli olmayan aldatmaca, kandırmaca kabusu milletin üzerinden bir an önce kalkar, Kürdüyle, Türküyle, Abazasıyla, Çerkeziyle, Çeçeniyle hep beraber eski günlerde olduğu gibi kardeşane düşünceler içerisinde el ele, gönül gönüle Mustafa Kemal Atatürk'ün sınırlarını çelik gibi bir milli iradeyle çizdiği misak-ı milli sınırları içerisinde dostlarımıza dost, düşmanlarımıza düşmanca bakarak ama kendi içimizde hep dostça ve kardeşçe kalarak yaşama, birlikte bulunma ve 1000 yıllık kardeşliğimizi devam etme arzumuz devam eder. Bu düşüncelerle Erzincan'ımızın güzel insanlarını, sizleri ve saygıdeğer misafirlerimizi ve bütün ülkücüleri, Türk milliyetçilerini saygı ve hürmetle selamlıyorum. Nasılsın, iyisin? Allah razı olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Eller kırılsın! Ocağa kalkın! Eller kırılsın!
Evet başkanım, anons edin. Bütün arkadaşlar ocağa çıksın ve dağılsın. Biz de salonu terk ettik. Kızlık gelmiyordu.
Türk milleti asil bir beydir.
Evet, arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Beylerin ağası olmaz.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Arz eden ocağa ve partiye çıksın. Çaylarımız var.